Herkese merhabalar. Bireyin kendi sorumluluğunu alması doğru yatak seçimiyle başlar. Arven yatağın tamamen süngerden yapılmış olması, M F D sendromu olan bireylerin uyku esnasında metal ile temasını engelleyerek daha sağlıklı bir uykuya sahip olmalarını sağlar. Bu sayede uykusuzluk, sersemlik, baş ağrısı gibi yaşam kalitenizi düşürecek unsurlara maruz kalmazsınız. Yatağın çift yönlü kullanımını sağlayan iki adet pedi mevcuttur. Bir tarafı orta sert, bir tarafı yumuşak olan pedleri kendi istek ve beklentilerinize göre kullanabilirsiniz. Kuş tüyü süngerine sahip olan yatağımız konforlu ve sağlıklı bir uyku uyumanızı sağlar. Kumaşının örme ve pamuk karışımı sayesinde terletme yapmaz. Siz de Arven Delüxe yatak setine sahip olmak isterseniz Bedline satış noktalarını ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden iyi uykular dileriz.